Son zamanlarda ben dahil birçok kişinin ağzında Marvel artık bozdu lafından başka hiçbir şey duyamıyorduk. Daha sonrasında Marvel Comic Con'da öyle şeyler gösterdi ki bize tokat niteliğinde cevaplar verdi. Gelecek olan yeni Marvel'ın fazları bu faza nazaran daha ciddi olacak gibi duruyor. Hani en azından gösterdikleri şeyler öyle duruyor. Üzerine konuşamadığım birkaç tane fragman oldu. Bu videoda onlar üzerine konuşmak istiyorum. Ayrıca Marvel'ın bu ciddileşme tonuna da değineceğiz. İlk olarak Black Panther'ın fragmanından bahsedelim. Black Panther Wakanda Forever filmi Chadwick Boseman'ın vefatının üzerine zaten nasıl yapılacağını çok merak ettiğimiz yapımlardan bir tanesi olmuştu. Marvel Black Panther karakterini CGI ile geri getirmeyeceğini falan söyledi. Böyle olunca zaten herkesin aklına Black Panther karakterinin ölümü gelmişti ki Marvel tahmin ettiğimiz şeyi yaptı. Chadwick Boseman'ın canlandırdığı Black Panther karakteri film evreni içerisinde de öldü. Hal böyle olunca da Black Panther Wakanda Forever filminin fragmanı gerçekten çok ciddiydi. Hem bir oyuncunun ölümü hem de bir karakterin ölümü üzerine kurulan film elbette ki ciddi olmak zorunda. Fragmanı izledim, ilk başta garip geldi ama birkaç kez daha izledikten sonra kafamda oturdu. Marvel ciddi ve epik bir fragman yapmış ve umuyorum ki filmin kendisi de hem ciddi hem de epik olacak. Son zamanlarda Marvel'ın cıvıklaşmaya başladığını gördüğüm zamandan sonra böyle ciddi işlerin yapılması gerçekten beni memnun etti. Bahsetmek istediğim bir diğer fragman Galaksinin Koruyucuları'nın fragmanı. O fragman da yine benim istediğim gibi ciddi bir tonda ilerledi. Galaksinin Koruyucuları ekibinden böyle ciddi bir iş beklemezdim açıkçası. Film yine komik olacaktır illaki, illaki, illaki esprilerle dolu olacaktır ama fragman çok ciddi duruyordu. Galaksinin Koruyucuları 3 bu ekibin son filmi olacak. Belki de James Gunn son film olduğu için bizlerin içinde burukluk bırakmak için filmi daha da ciddi, daha da karamsar yapacaktır. Bunun yanında Ant-Man'in 3. filminin fragmanı çıktı, onu da izledik. O fragman hakkındaki yorumum zaten sanki bir Avenger fragmanı izlemiş gibi oldum olmuştu. O kadar güzeldi. Arka arkaya 3 tane karamsar, 3 tane ciddi fragman izledikten sonra ben artık Marvel ciddileşti diye düşünmeye başladım ama tabii ki de durum tam olarak o şekilde değil. Marvel büyük bir şirket arkadaşlar ve bir sürü film yapıyor, bir sürü dizi yapıyor. Ve her kitleye özel içerik çekmeye çalışıyorlar galiba. Bu yüzden de bazı filmleri ciddi olacak, bazı filmlerde cıvık olacak. Örneğin She-Hulk'tan bahsedelim. She-Hulk'ın fragmanı da çıktı. Ve She-Hulk'ın fragmanı dibine kadar cıvık, dibine kadar eğlence doluydu. Ant-Man'in fragmanını, Galaksinin Koruyucuları'nın fragmanını, bir de Black Panther'ın fragmanını gördükten sonra She-Hulk'ın fragmanı maalesef hiç sevmedim ben. Marvel bazen ciddi yapımlar yapacak olsa da bazen böyle cıvık eğlenceli yapımlar da yapacak. Ama her ne olursa olsun böyle cıvık yapımlar yapsalar da arada böyle ciddi işler yaptıkları zaman elbette ki bizim sevgimizi ve de saygımızı arttırıyorlar. Açıkçası gelecek olan yeni fazlar izlediğimiz bu faza nazaran daha ciddi olacak gibi duruyor. Bu videoda bu arada kaç kere ciddi dedim bilmiyorum ama en az 10 olmuştur galiba. Ya tabii ki de zaten her zaman ciddi ciddi ilerleyemez evren. Bazen eğlence olacak, bazen ciddiyet olacak. Marvel bu dengeyi tutturduğu sürece sorun yok. Son zamanlarda bu denge biraz şaşmış gibiydi, o yüzden benim gözüme batıyordu. Lakin gelecek olan bu filmlerle sanki bu dengeyi toparlayacaklar gibi. Benim şu anlardan sonra Marvel olan beklentim de, saygım da, heyecanım da arttı. İzlediğim bu 3 fragman da gerçekten benim çok hoşuma gitti. Galaksinin Koruyucularında Adam Warlock'u gördük, Ant-Man'de Kang'i gördük, Modok'u gördük. Black Panther zaten başlı başına çok epik bir fragmandı. Üzerine bir de Namor'u falan gördük. Allah ömür verir de umarım bu filmlerin hepsini izlemek nasip olur. Hadi bakalım, izlemeyi en çok sevdiğim evren Marvel'ın toparladığını görmek, Marvel'ın daha da güzel işler yaptığını görmek beni memnun etti. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.